Şimdi Pakistan'da yaşanan bu darbe hususu bizim için çok önemli. Çünkü stratejik bir ortaklığımız bulunan, yani öyle bir şey ki Türkiye'nin yanında hangi devlet böyle stratejik anlamda büyük bir ittifaklık bağıyla bağlı kaldıysa birer birer düşürmeye çalıştılar.
Pakistan'da güven oylaması sonucunda İmran Han hükümeti düşürüldü. İmran Han, Pakistan'da güvensizlik oylamasıyla görevinden alınan ilk başbakan oldu.
Mister President's address to the Pakistani Parliament today, I can safely say that he can win the next election in Pakistan.
Biz sizi sevmeyeceğiz, size muhabbet beslemeyeceğiz de kimi seveceğiz, kime muhabbet besleyeceğiz?
Muhalefetin hükümeti düşürme girişiminin ardında Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğuna dair suçlamalarını sürdüren Han, parlamento üyelerinden birkaçı birkaç ay önce Amerika'nın İslamabad Büyükelçiliğine gitti ve orada kendilerine Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylamasının gerçekleştirileceği söylendi ifadelerini kullanmıştı.
Ve Türkiye burada acilen bu Amerikancı darbeye karşı sert bir reaksiyon göstermelidir. Ve müdahil olmalıdır gerekirse. Çünkü Pakistan bizim için çok kıymetli.
Turkey is the legal heir of Ottomans. You are the children of Ottomans. People in Pakistan look towards Turkey like they look towards Khilafat.
The love and affection people have in Pakistan, no matter which political side, political opinion they belong to, it just reflects uh, the way they perceive you as someone who stands up for.
İmran Han, Pakistan'da ithal edilmiş bir hükümeti asla kabul etmeyeceğini belirterek on Nisan akşamı için tüm ülkeyi sokaklara çağırmıştı. Anayasa Mahkemesi yedi Nisan'da verdiği kararla Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylamasının gerçekleştirilmesinin önünü açmıştı.
We need a strong leadership. Uh, I request you, just give us for five years only <laughs> with the strength of Pakistan and with the strength of Turkey, inshallah.
Bu Amerikancı, bu NATO'cu, Gladyocu darbeye karşı çok dikkatli olmalıyız. Ve bunun örnekleri devam edecek. Bakın özellikle Orta Asya, Türkistan coğrafyasında Kırgızistan hattında, Özbekistan hattında, aynı şekilde Balkanlarda, Bosna Hersek hattında, e, Karadağ hattında böyle önemli bir takım Gladio, NATO, A B D endeksli global monarşinin Darbe hamlelerini görebiliriz.
Oylamadan hemen önce Meclis Başkanı Asad Kayser ve Başkan Yardımcısı Kasım Suri istifa etti. Meclis oturumunu güvensizlik oylaması için bastıran muhalefetteki Pakistan Müslüman Ligi Navaz'dan Milletvekili Ayaz Sadık yönetti. Anayasa Mahkemesi yedi Nisan'da verdiği kararla Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylamasının gerçekleştirilmesinin önünü açmıştı.
Türk vatandaşı olarak en azından, Türk devleti olarak da öyle ama Türk vatandaşı olarak da kardeş Pakistan'ın yanındayız. Pakistan bizim en zor zamanlarımızda yanımızda olan kardeş ülkedir. Dolayısıyla Pakistan'da bu derece bir Amerikancı darbeye karşı çok dikkatli olmalıyız.
Han'ın ittifak kurduğu ve mecliste yedi milletvekiline sahip Birleşik Halk Hareketi M Q M P ve dört vekile sahip Belucistan Avami Partisi B A P ve bir parlamentere sahip Cumhuriyetçi Vatan Partisi J W P, muhalefetin yanında yer alacağını duyurmuştu. Hükümetin ittifak kurduğu partilerin güvensizlik oylamasında muhaliflerin yanında yer alacağını açıklamasıyla meclis üstünlüğü muhalefet bloğuna geçmişti. Öte yandan iktidardaki Pakistan Adalet Hareketi Partisi P T I'nın en az on üç milletvekili Başbakan Han'a karşı muhaliflerin yanında oy kullanacağını açıklamıştı. Pakistan Ulusal Meclisi üç yüz kırk iki milletvekilinden oluşuyor. Başbakan Han'ın görevden alınması için en az yüz yetmiş iki oy gerekiyor. Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylaması önergesi yirmi sekiz Mart'ta parlamentoda yüz altmış bir evet oyuyla kabul edilmişti. Pakistan Başbakanı İmran Han, muhalefetin beni görevden alma girişimi Amerika Birleşik Devletleri'nin iç politikamıza açık müdahalesidir dedi. Han, sekiz Mart'ta Washington'daki büyükelçilerinin Amerikalı yetkililerle buluştuğunu ve resmi bir toplantıda ona tehdit mektubunun verildiğini söylemişti. Türkiye'den yalnızca birkaç bin kilometre kare büyük yüzölçümüne, baharatlara bulanmış farklı lezzet ve tatlara, etnik ve kültürel çeşitliliğinin yanı sıra yüzde doksan sekizi Müslüman, iki yüz yedi milyonu aşan nüfusa sahip Pakistan, dünyanın en kalabalık altıncı ülkesi. Hindistan'daki Müslümanların Hindu egemen toplumda azınlık olarak yaşama şansı olmadığını düşünen Hindistan Müslümanları Birliği, bin dokuz yüz kırk yılında Müslümanlara özgü vatan talebiyle tarihi Pakistan kararını Lahor'da kabul etti ve on dört Ağustos bin dokuz yüz kırk yedi'de bağımsız bir devlet olarak Pakistan'ın kurulma sürecini başlattı.
Indus bölgesi, Mehrgarh, Harappa ve Mohenjo-Daro'daki Indus Vadisi başta olmak üzere birçok eski kültürün buluştuğu eski uygarlıkların beşiği olan Güney Asya coğrafyasında yaşayan Müslümanlar, yetmiş bir yıl önce Muhammed Ali Cinnah vasıtasıyla bağımsızlığını ilan ederek parlamenter demokrasiyle yönetilen bir ülke olarak yoluna devam ettiler. Türkiye'nin Güney Asya Müslümanlarının kurtuluş mücadelesinde kadın erkek, genç yaşlı, her kesime yanında olduğunu hissettirmesi, Türkiye-Pakistan ilişkileri için sağlam bir temel teşkil etmektedir. Bu temel üzerine bina edilen ve halklar arasında gönül köprüsü kuran birlik, barış ve dayanışma duygusu bugün de varlığını güçlü biçimde sürdürmeye devam ediyor. Türkiye-Pakistan ilişkileri, devletler arasındaki sıradan ilişkilere hiç benzemeyen, kendine özgü bir yapıya sahiptir. Güney Asya Müslümanlarının kendilerini bağımsızlık hareketinin bir parçası olarak gördüğü Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'na verdiği destek ve gösterdiği dayanışma Türk halkının zihinlerinde silinmez bir yer edinmiştir. Pakistan'ın ulusal dili Urduca, Türk dilinden etkilenmiştir. Urduca ve Türkçe dillerindeki dört binden fazla ortak kelimenin varlığına dikkat çeken uzmanlar, Türkiye'yi Kırmızı Bayraklı Pakistan veya iki ülke, bir millet olarak adlandırılması gerektiğine vurgu yapıyor. Stratejik olarak güçlü ve etkin insan kaynağıyla bölgesel bir merkez olarak konumlanan Pakistan, Türk yatırımcılar için doğru bir pazar olma durumunu korurken, Türkiye'de bölgesel ekonomik büyümenin itici bir gücü haline gelerek Pakistanlı yatırımcılar için önemli fırsatlar sunabilir. Tekstil alanında kendini kanıtlamış Pakistan ve Türkiye arasında çözülmeyi bekleyen sorunlar olsa da Pakistan ekonomisinin yatırım için cazip hale gelmeye başladığı günlerde iki ülke arasındaki dostluk ilişkilerinin ticari alanda daha da arttırılması gerekiyor. Türk yatırımcılar, bürokratik zorlukların hafifletilmesi durumunda başta enerji ve inşaat olmak üzere Pakistan ekonomisinin önemli sektörlerine daha fazla yatırım yapmaya istekli görünüyor. Pakistan'daki Türk yatırımı hali hazırda bir milyar doların üstünde görünüyor.